<laughs> Ya beni mi çekiyorsun?
Dur. Şimdi.
1, 2, 3. <laughs> Ankara Kalesi'nden bahsedeceğim sizlere. Ankara Kalesi nereden gelmiş? <laughs> Ankara Kalesi'nden merhaba. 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 <laughs> Ankara Kalesi'nin tarihinden bahsedeceğim sizlere. Ankara Kalesi'nin tarihi aynı zamanda Ankara şehrinin kurulma tarihiyle hemen hemen aynıdır arkadaşlar. <laughs> Sizlere şimdi buranın tarihinden bahsedeceğim. Efsaneye göre Kral Midas'ın rüyasını görmesiyle başlar. <laughs>
Midas'ın kulakları eşek kulak.
Anne anlatmayacağım daha, dur. <laughs> Bu sefer kesin anlatacağım. <laughs> Efsaneye göre, yani bakın efsaneye göre diyorum, Gordion kralı Midas'ın rüyasını görmesiyle başlar. Gordion şehri Polatlı ilçesinde bulunan 28 kilometre uzaklıkta bir şehir olarak kurulmuştur. Gordion kralı olan efsane işte Kral Midas bir gün rüyasında bir ses işitir ve rüyasında ona söylenen şey şehirde bir çapa araması ve o çapanın bulunduğu yere bir şehir kurması ve bu şehri kurduğunda çok mutlu olacağıyla ilgilidir ve Kral Midas hiç zaman kaybetmeden adamlarına o çapayı bulmasını söyler. Daha sonra o çapa Ankara Kalesi'nin olduğu yerde bulunur ve çapanın anlamı o zamanki dilde Ankir ya da Ankire anlamına geldiği için buraya Ankara denmiştir. <laughs> Ay, aklıma gelmiyor. Bir dakika. Hayır. Hayır.